Abla, nasıl oldu bu böyle?
Dön bakayım. Benim böyle bir elbisem mi varmış sahiden?
Vallahi senin dolabında buldum abla.
Siz şimdi yarın akşam tam olarak nereye gidiyorsunuz?
Deryaların evine gidiyoruz abla. Cem, Derya'nın babasının önünde görücüye çıkarken biz de Memoli ile nişanlı taklidi yapıp onlara böyle güzel bir örnek olacakmışız.
<laughs> Nişanlı taklidi mi yapacaksınız?
Hı?
Onun yerine aşık taklidi yapsanız daha inandırıcı olmaz mı?
<laughs> Aşık taklidi mi?
O zaman taklit yapmanıza bile gerek kalmaz diye düşünüyorum.
Ne? <laughs>
<laughs> Dön bakayım şöyle bir. Kıpırdama. Olmaz, bunun boyu çok uzun. Evde bir akşam yemeği için de çok fazla zaten bu.
O zaman ne giyeceğim ben yarın akşam?
Başka bir şey bakayım ben sana dolaptan.
Yok abla, ben hepsini denedim ya. En olur gibi duranı buydu yani.
En olur gibi duranı buysa gerçekten de durum biraz ümitsiz demektir.
Ya abla ya, bu şehirli olma işi ne zor işmiş ya.
Şehirli olma işi mi?
Ya tabii ya, baloya giderken ayrı bir kıyafet düşün. Yemeğe ayrı kıyafet. Polislerin yerinden eve gelirken polis üniforması giyiyorsun. E ben artık çok yoruldum vallahi bu şehirli olma işinden.
Memoli'ye kendini aşık etmek o kadar kolay değil tabii, değil mi?
Ha?
Siz ilk polis balosunda dans ederken anlamıştım ben zaten çok büyük bir aşkın başladığını.
Ha, baloda biz dans ederken mi?
Yanılıyor muyum? Evet.
Ha.
Hep beraber böyle komşularla ne güzel bir tuvalet dikmiştik sana, hatırlıyor musun?
Ha. Bu konuşma çok kötü bir yere gidiyor abla. Ben en iyisi sana bir çay koyayım.
Gel buraya bakalım, otur şuraya. Evet. Kapat gözünü. Kapat gözünü, sana bir şey göstereceğim.
Aa, gözlerim kapalıyken ben nasıl göreceğim bana ne göstereceğini abla? Sen de bazen bir tuhaf oluyorsun ha.
Sen kapat yine de. O zaman anlayacaksın ne demek istediğimi.
Tamam.
Kapat dedik. <laughs>
Kapadım, kapadım.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.